CHP Samsun İl Başkanı Mehmet Özdağ, kar yağışı sonrası Samsun'un kent merkezinde ve ilçelerinde ulaşım sorunlarının olduğunu vurgulayarak AK Partili Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarının yetersiz kaldığını ifade etti.
İnsan ve araç trafiğinin yoğun olduğu sokaklara girildiğinde de bu mücadelenin yeterince yapıldığını maalesef söyleyemeyeceğim. Gene bunun dışında ilçe başkanlıklarımızdan gelen haberler bize özellikle köy yollarının da sıkıntılı olduğunu, ulaşımların rahatla sağlanamadığını da ilçe başkanlarımız belirttiler, ifade ettiler. O anlamda yapılan çalışmaları doğrusunu isterseniz hani yapılan çalışmalar mutlaka var. Emeğe haksızlık, saygısızlık yapmak istemiyorum ama yapılan çalışmaların yeterli olduğunu söylemek de mümkün değil. Bunun dışında bilhassa kent merkezinde yaya trafiğinin çok yoğun olduğu güzergahlar var biliyorsunuz. İşte geleneksel adıyla İstiklal Caddesi, bilinen adıyla Çiftlik Caddesi'nin en azından bir 700-800 metrelik daha önce yaya trafiğine açılan, şimdi hem yaya hem araç trafiğinin ortak kullandığı mekanlar. Buralardan başlayan işte Karadeniz Caddesi boyunca. Gene Kazımpaşa ve Saathane'ye, Subaşı'na inen yollara bakıldığında da yani bu söylediğim yerler kent merkezinde ciddi anlamda yaya trafiğinin de en yoğun olduğu yerler. Buralarda maalesef kaldırımlarda güvenli bir şekilde yürümenin çok mümkün olmadığını, kar öbeklerinin insanların ve neredeyse araçların bile geçişine mani olacak düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Dün gene yaya olarak gene kentin bilinen yerlerinde yürümeye çalıştığınızda erimeye başlayan, hani bugün erime yok ama dün için söylüyorum, dün öğlen saatlerinde ayak bileğinize kadar hani hangi kaldırımdan, hangi trotuardan karşıdan karşıya geçmek için adımınızı atmaya kalksanız ayak bileğinize kadar da bu sefer şeyin içine giriyorsunuz. Yani hani suyun içine giriyorsunuz. Dolayısıyla şu anda mevcut durumda bakıldığında yayalar güvenli yürümek için maalesef kaldırımlar yerine kaymayacaklarını düşündükleri yaya araç trafiğinin olduğu yerleri mecburen tercih ediyorlar. Tabii yerlerin buz olduğu da göz önüne alındığında bu yaya trafiği açısından da ciddi bir risk teşkil ediyor. O yüzden Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadeleyi biraz daha yoğun bir şekilde sürdürmesini, bu işe kaynak ayırmasını, daha fazla, daha ciddi kaynak ayırmasını bekliyoruz. Yani maalesef yapılan çalışmanın yeterli olduğu kanaatinde değilim.